Eğlenceli Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün TYT 2020'de çıkmış matematik sorularını çözeceğiz. Öncelikle TYT 2020'ye girmiş tüm arkadaşlara geçmiş olsun diliyorum. Bu sizin hayatınızdaki son sınav olmayacaktır. Lütfen bu yüzden ne üzülün ne de çok sevinin. Bu kesinlikle sizin girdiğiniz son sınav olmayacaktır. Sınavdan sonra ya da şu an bu duygu durumlarından herhangi birini yaşıyorsunuzdur. Ama bizim temennimiz hep şu duyguyla kalmanız. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden birinci sorudan başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda şunu söylüyor. Bir radyonun eşit aralıklara bölünmüş radyo frekansı ayarlama göstergesindeki kırmızı ibre diyor, ayarlanan radyonun frekansını göstermektedir. Buna göre şekildeki radyonun kırmızı ibrenin gösterdiği radyo frekansı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi öncelikle şu kısma dikkat edelim. Eşit aralıklarla bölünmüş diyor. Yani bu ne demek? Şu kısımlar eşit olacak. Şimdi o zaman şuna bakalım. Kaç eşit parça ayrılmış? 1, 2, 3, 4, 5. 5 eşit parçaya ayrılmış. Biz her parçaya uzunluğunu bilmediğimiz için A diyelim. Yani 5 çarpı A'da ne olacak? Toplam 5A. Şimdi yazımızı büyütelim. Fontumuzu büyütelim. Şimdi büdüğü aldık. 5A. Bu elimizde olan ne? Toplam uzunluk. Ne ile ne arası? 94 ile 96 arası. Şimdi nasıl yapıyoruz? 96 eksi 94 eşittir 2. İlkokul çocuğu gibi hissettim kendimi. <laughs> 2. Şimdi bu 2 ne? Şu toplam uzunluk. 5A ne eşitmiş o zaman? 5A eşittir 2. O zaman A dediğimiz ifade ne olacak? 2 bölü 5. Bu da ondalık dilime çevirmemiz lazım. Çünkü ondalık olarak istiyor. 2 ile çarptık her iki tarafı. 10'da 4 yani 0,4. Bu ne demek? A'yı bulduk. Biz A'nın uzunluğunu bulduk. Şimdi bize nereyi soruyor? Şu kırmızı bölge. Siyah yaptım şimdi oraya. 1, 2, 3. Toplamda 3A'ymış. Yani 3 çarpı 0,4 olacak. Bu da ne eşittir? Çarptığımızda 1,2 elde ederiz. Şimdi biz nereden başladık? 94'ten. Ne kadar ekleyeceğiz? 1,2. 94 artı 1,2'den cevabımız ne olacak? 95,2 olacak. Şarkı dinlemeye devam. Şimdi TYT'nin ikinci sorusuna bakalım. Az önce gördüğünüz gibi aslında ÖSYM işlemden ziyade düşünmemizi istiyor. Radyo sorusunda olduğu gibi. Şimdi diğer sorularda da göreceksiniz. Aslında işlem değil, düşünmeyi sağlıyor. Hemen bakıyoruz. Bir proje için Türkiye'nin 81 ilinin her birinden 16 okul belirlenmiş ve her okulun müdürüne bir mesaj gönderilmiştir. Sonra her okulun müdürü de bu mesajı okulundaki 35 öğretmene. Şimdi altını çizdiklerimiz dikkat. 81 il var. 16 okul belirleniyor ve her bir okul Her okulun müdürüne de bir mesaj gönderiliyor. Sonra bu müdür de her müdür 35 öğretmenine bu mesajı gönderiyor. Şimdi diyor ki buna göre bu mesajın gönderildiği müdür ve öğretmenlerin toplamı kaçtır? Önce müdürü bulalım. Şu müdürümüz olsun. Şimdi 81 il var. Şimdi her ilde 16 okul belirleniyor. Yani 81 çarpı 16 mı oldu? Devam ediyoruz. Ve her okulun bir müdürüne bir mesaj gönderiliyor. Bu müdür sayısı olmaz mı? Çünkü 81 okul 81 il ve her ilde 16 okul belirleniyor. Yani 81 çarpı 16. Bu da nedir? 81 nedir? 3 üzeri 4. 16 nedir? 2 üzeri 4. Bu da neye eşittir? 3 kere 2'den 6 üzeri 4. Öncelikle bunu yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi bize neyi soruyor? Bir de öğretmen. Öğretmen sayımıza bakalım. Şimdi öğretmen sayımız ne? Yine 81 il var. 16 okul var ve her okulda bir müdür var. Bu müdür sayısı çarpı öğretmen sayısı ne? Her bir müdür 35 öğretmene vermiş. Yani çarpı 35 olacaktır. Bu da ne eşittir? 81 çarpı 16 zaten biliyorsunuz 6,4 çarpı 7 çarpı 5 olacaktır. Şimdi öncelikle bunu biraz düzenlememiz gerekiyor. Nasıl düzenleyeceğiz? Şöyle. Şimdi bunların toplamını soruyor. Bunun toplamı ne olur? 6 üzeri 4 parantezinde burada 1 artı 7 çarpı 5'ten 35. Hemen yapalım. 6 üzeri 4 çarpı 1 artı 35 36. 36 ne peki? Düşünelim. 6'nın karesi. Bunlar eşit olduğunda ne oluyor? Üstleri topluyoruz. 4 artı 2'den 6. Yani cevabımız 6 üzeri 6 olacaktır arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Gördüğünüz gibi yine düşünmemizi sağlayan bir soru. Şimdi üçüncü soruya geçtik. Üçüncü soruyu ben önceki videolarımda ÖSYM kutu kutu sorular soruyor dedim ve gerçekten sordu. Bu yıl iki tane kutu sorusu sormuş. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Diyor ki aşağıdaki kutuların içine kök 5, kök 8, kök 12, kök 18, kök 20 kök ve kök 27 sayıları her kutuya farklı sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde A, B ve C tam sayı olmaktadır. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır deniliyor. Şimdi öncelikle baktığımızda tüm işlemler çarpma işlemi. Biz önceki videolarımızda şunları yaptığımızda bunlar genelde çarpma, toplama ve bölme falan oluyordu. Şimdi sadece çarpma verilmiş. İşimiz biraz daha basit olacak. Neden? Şimdi bakalım. Kök 5 ne? Normal kök 5. <laughs> Hiçbir şey yapamıyoruz buna. Şimdi kök 8 ne? Kök içerisinde 2'nin küpü demek. Kök 12 ne? Yazıyoruz. 2'nin karesi çarpı 3 demek. Kök 18 ne?
Hemen yazıyoruz. Kök 18 3'ün karesi çarpı 2 demek. Diğerlerini de yazalım. Kök 20 ne demek? Kök 20 2 çarpı 5, 2'nin ikinci kuvveti tabi. 2'nin karesi çarpı 5. Kök 27 ne? Kök 27 ise 3'ün küpü demek. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu. Kök 5'in dışarıya çıkması için ne lazım? 5 lazım. O zaman bunu kullanacağız. Yani şuyla şunu çarpmamız lazım. Herhangi birine yazabiliriz. Çünkü bize A artı B artı C'yi soruyor. A ile B ve C'nin değerlerini soramaz zaten. Şimdi kök 5 buraya koyduk. Bunda bu kök 5'ti. Bu neydi? Kök 20 idi. Burası da kök 20 idi. Şimdi kök 5 çarpı kök 20'den ne olur? Kök 100. Yani ne olarak çıkar? 10 olarak çıkar. A'yı bulduk. Şimdi bunu silelim öncelikle. Şimdi 2'nin küpü var. Şimdi 2'nin küpüne ne lazım? Bize ne lazım? Şimdi 2'nin küpüne biz gidip şurası çift olması lazım. Yani bakalım şuna bakarsak 2 üzeri 5 olur. Yine dışarı çıkmaz. O zaman şuna bakacağız. 2'nin küpü çarpı 3'ün karesi çarpı 2. Yani şuraya yazacağız. Ne yazacağız buraya? 2'nin küpü yazacağız. Ne olacak bu? 2'nin küpü çarpı 2 ne olacak? 2 üzeri 4 olacak. 2 üzeri 4 dışarıya ne olarak çıkar? 2 üzeri 4'ü düşünün 16, yani 4 olarak çıkar. 4 çarpı 3'ün karesi zaten 3 olarak çıkar. 4 çarpı 3'ten B ya da C herhangi biri 12. Şimdi hangilerini yaptık? Şuyla şunu yaptık. Devam ediyoruz. 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 3'ün küpü olacak. Zaten bir tane kaldı. 2'nin karesi ne olarak çıkar? 2 olarak çıkar. 3 çarpı 3'ün küpü 3 üzeri 4 olur. 3 üzeri 4 ne olarak çıkar? 9 olarak çıkar. 2 çarpı 9'dan herhangi biri de 18 olacak. Toplayalım. 10 artı 12 22. 18 daha 40 olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında çok zor bir soru değil. Sadece düşünmemiz gerekiyor. Kök 5 mesela ne olarak çıkar? 5 ile çarpıldığında çıkar. Ve yine ÖSYM'nin kutu çizmeyi sevdiği bir soru. Şimdi baktığınızda arkadaşlar diyor ki yukarıdaki kutuların içine eksi 4, eksi 1, 2 ve 8 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde oluşan işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi öncelikle nasıl yapacağız bunu? En büyük sayıyı baz alacağız. Şimdi 8'i önce eksi 4'e bölelim. Her birinin içine farklı bir sayı geleceği için teker teker yazacağız. 8 bölü eksi 4 ne olacak? Eksi 2. O zaman 2'yi eksi 1'e böldük. O da eksi 2. Eksi 2 eksi 2 daha eksi 4. Eledik. Devam ediyoruz. 8'i eksi 1'e bölelim bu sefer. Eksi 8 oldu. Artı. Eksi 4'ü 2'ye böldük. Eksi 2 oldu. Topladık. Eksi 10 oldu. Bunu da götürdük. Şimdi 8'i bu sefer 2'ye bölelim. 8'i 2'ye böldük. 4.
8'i 2'ye böldük. Şimdi o zaman eksi 4'ü eksi 1'e böldük. O da 4. 4 artı 4'ten yine 8 oldu. Şimdi bunu da eledik. Şimdi burası önemli. Neden? Çünkü biz 8'i 4'te de eksi 1'e de 2'ye de böldük. O zaman ne yapacağız? Şimdi buraya baktığımızda dikkat etmemiz gereken iki tane yarım var. Nasıl? Eksi 1'i 2'ye böldüğümüzde 1 yarım demek. Eksi 4'ü 8'e böldüğümüzde yine 1 yarım. Yani bunlar sadeleştiğinde eksi 1 bölü 2 olacağından cevabımız ne olacak? Eksi 2 bölü 2 olacak. Eksi 2 bölü 2 ne olur? Eksi 1 olur. O zaman C'yi de eleyeceğiz. Bunu nereden anlayacağız arkadaşlar? Baktığımızda sayılar birbirinin katı. Eksi 1 ile 2, eksi 4 ile 8. İki tane yarımın toplamı 1 vereceğinden ve bunun başında eksi olduğundan eksi 1'i eliyoruz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Şimdi 5. sorumuza geldik. Diyor ki düz bir arazide yer alan bir bina ile bir ağacın yükseklikleri arasındaki fark 8 metredir. Bir süre sonra ağacın yüksekliği 2 katına çıkmış ve bu fark 3 metre olmuştur. Buna göre binanın yüksekliği 1 13 metre, 2 16 metre, 3 19 metre değerlerinden hangileri olabilir? Kendimi kim milyoner olmak ister de hissettim. Sanki süre <laughs> varmış gibi bir anda. Şimdi arkadaşlar bu soruya dikkat edelim. Şimdi bir tane ağaç sürekli yükseliyor. Sonra bunlar da bina yükseltecek. <laughs> Müteahhitler geliyor. Gelin biz de bina yükseltip ağaç bize yetişmesin <laughs> diyor. Böyle bir şey olmuyor. Şimdi diyor ki bir tane ağaç var arkadaşlar. Şimdi ben bu ağacı umarım çizebileceğim. Nasıl bir ağaçsa evet arkadaşlar gördüğünüz gibi benim çizebileceğim ağaç. Bu da bir tane binamız olsun. Bu çok önemli bir şey değil. <laughs> Şimdi bunların arasındaki fark neymiş? Öncelikle 8 metreymiş. Şimdi bu ikisi arasındaki fark 8 metre. O zaman bu şu binanın yüksekliği x ise ağacın yüksekliği ne olacak? X eksi 8. Neden? Çünkü aradaki fark 8 metre. Buraya kadar her şey tamamdır. Şimdi öncelikle diyor ki ağacın yüksekliği 2 katına çıkmış bir süre sonra. Şimdi ağacın yüksekliği 2 katına çıksın. Ne olacak? X eksi 8 çarpı 2. Yani 2x eksi 16 mı olacak? Kesinlikle. Şimdi 2x eksi 16'nın nereye geldiğini bilmiyoruz. Yani buraya da gelebilir, şuraya da gelebilir. Şimdi 2x eksi 16'nın nereye geldiğini bilmiyorsak o zaman ne yapacağız? 2x eksi 16 eksi x olacak ya da yani bu ne durum? Bu ağacın binadan yüksek olduğu durum. Yani ağacın buraya geldiği durum. Bir de ikinci bir durum olarak ağacın hala binaya ulaşamadığı durum var. Yani şurada olduğu durum. O da nedir? X eksi 2x eksi 16. Bunların sonucu neye eşitmiş? Gördüğümüz üzere nerede? Nerede o? 3 nerede? Ha şurada. <laughs> O zaman bunların sonucunu neye eşitleyeceğiz? 3'e eşitleyeceğiz. Bu iki duruma bakacağız. Şimdi baktık. 2x eksi x, x. X eksi 16 eşittir 3. X eşittir. Buradan ne çıkacak? 19. İkinci duruma baktığımızda x eksi eksi 2x eksi 16. Yani eksi x artı 16 Eşittir 3 olacak. Yani x'imiz buradan ne çıkacak? 13 çıkacak. İki durumumuz var. Biri 13 metre, diğeri 19 metre. Arkadaşlar burada öncelikle 1 ve 3'ü işaretleyelim. Ondan önce size, ondan sonra oldu. <laughs> Ondan sonra size vereceğim bir tüyo var. Bu da nedir? Arkadaşlar bakın soru kalıbına bakın. Buna göre binanın yüksekliği değerlerinden hangileri olabilir diyor. Bakın hangileri olabilir diyor. Yani ne diyor? Çoğul bir ifade. Çoğul bir ifadede A ile B direkt elenir. Eğer ki hangisi veya hangileri deseydi A ile B de olabilirdi. Yani yalnız 1 ile yalnız 2 olamaz. Neden? Çünkü ÖSYM size aslında bir kopya vermiş. Hangisi dememiş. Hangileri demiş. Yani çoğul olacak. C, D ya da E olacak. Yani aslında bu sorunun sadece 3 şıkkı var deyip bugünü noktalıyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.